İyi günler arkadaşlar. Ben Fatma Şola, Abdülhamithan Ortaokulu Sosyal Bilgiler Öğretmeniyim. Bugünkü konumuz Büyük Taarruz. Kazanımımız Sakarya Meydan Savaşı'nın kazanılmasında ve Büyük Taarruz'un başarılı olmasında Mustafa Kemal'in rolüne ilişkin çıkarımlarda bulunur. Savaş öncesi gelişmelere baktığımızda biliyorsunuz Sakarya Meydan Savaşı kazanılmış. Yunan ordusu Sakarya'nın batısına geri atılmıştı. Artık Türk ordusu savunmaya değil taarruza geçmişti. Ordumuz ise Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın emriyle düşmanı yurttan atmak üzere zaman geçirmeden taarruz hazırlıklarına başladı. Burada Mustafa Kemal ve arkadaşlarını görüyoruz. Ordular taarruz eğitimine ağırlık verdiler. Gece gündüz eğitimlerine ve atışlarına gece eğitimleriyle gece dersleri de eklendi. Tatbikatlar, manevralar başladı. Nerede işe yarar bir şey varsa Batı cephesine gönderildi. Burada taarruza hazırlanan askerleri görmekteyiz. Taarruzun bir an önce yapılmasını isteyen milletvekillerini de ordumuzun kararı taarruzdur. Fakat bu taarruzu erteliyoruz. Sebebi hazırlığımızı tamamen ikmale biraz daha zaman lazımdır. Yarım hazırlıkla, yarım, yarım tedbirle yapılacak taarruz hiç taarruz etme, etmemekten daha fenadır sözleriyle Mustafa Kemal yatıştırdı. Burada Mustafa Kemal'in Büyük Taarruz için e, yapılan hazırlıkları denetlerken görüyoruz. Karşılaştığı bütün güçlüklere rağmen mücadelesine devam eden Mustafa Kemal bir yandan ordunun eksikliklerini giderirken diğer yandan taarruz planını da gizli tutmaya özen gösteriyordu. Çünkü o taarruz strate- stratejisini milletin tüm imkanlarını seferber ederek düşmanın beklemediği bir zamanda aniden harekete geçme esasına dayandırmıştı. Mustafa Kemal anılarında bu gizlilik esasını şu şekilde anlatır. Ankara'dan hareket etmeden önce arkadaşlarıyla Keçiören'de buluşur. Arkadaşlarına ben Akşehir'e gideceğim ama kimsenin de haberdar olmamasını ister. Otomobille Akşehir'e çıkmadan önce arkadaşlarına benim Çankaya'da yarın çay partisi vereceğimi bütün gazetelerde yayınlamalarını ister. Daha sonra Mustafa Kemal otomobiliyle Konya'ya gelir. İlk iş olarak telgrafhaneyi denetim altına aldırır. Daha sonra da Batı Cephesi karargahının bulunduğu Akşehir'e doğru hareket eder. Bunun sebebi taarruzun gizlilik içerisinde yapılması olarak gösterir.
Evet. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ona olan güveni göstermek için başkomutanlık yetkisini sınırsız olarak uzattığını görüyoruz. Yine bu fotoğrafta Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide yirmi iki ortalarında savaşa katılacak son birliklerin törenle ve dualarla Ankara'dan cepheye gönderildiğini görmekteyiz. bin dokuz yüz yirmi iki yılının yaz aylarına gelindiğinde ordumuz artık taarruza hazır hale gelmişti. Türk milleti Mustafa Kemal'in öncülüğünde büyük fedakarlıklar göstererek düşman ordusuyla hemen hemen denk kuvvete, e, kuvvette bir ordu kurmayı başarmıştı. Burada Türk askerlerinin siperde beklerken görüyoruz. Mustafa Kemal Paşa'nın savaş planı Yunan ordusunun en kuvvetli kısmına tek ve kesin bir darbe vurarak onu dağıtmak esasına dayanıyordu. Bu planın başarılı olması için de ordumuzun büyük bölümü düşmana belli etmeden gizlice Afyonkarahisar'ın güneyine geçirilmişti. Burada ise savaş haritasını görüyoruz. Ee, maviler savunmada olan Yunanlıları, kırmızıları ise taarruza geçen Türk ordusunu göstermektedir. Ordularımızı karşılaştırdığımızda subay sekiz bin altı yüz elli sekiz, Yunan kuvvetlerinde altı bin beş yüz altmış dört, er sayımız iki yüz bine yaklaşmış, Yunanlıların iki yüz on sekiz bin civarında, tüfek sayımız yüz bin, Yunanların doksan bin, hafif makinalı iki bin yirmi beş, Yunanlıların üç bin yüz otuz dokuz, ağır makinalı sekiz yüz otuz dokuz, Yunan, Yunanlıların bin iki yüz seksen, top üç yüz yirmi üç, Yunanların dört yüz on sekiz, uçak sayımız ona yükselmiş, Yunanların uçak sayısı ise elli. Büyük Taarruz'la bir, e, Sakarya Savaşı'ndan sonra e, mühimmat, özellikle ordunun ihtiyaçlarının giderildiğini görmekteyiz. Hazırlıkların tamamlanmasının ardından Büyük Taarruz yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü sabah saat beş buçukta Kocatepe'de bulunan Mustafa Kemal Paşa'nın emriyle başlar. Türk birlikleri dört beş ayda aşılamaz denilen Yunan mevzilerini birkaç gün içerisinde aşarak Afyonkarahisar'ı aldılar. Bir yandan da İzmir'e doğru kaçmakta olan düşman birliklerini Dumlupınar'da kuşattılar.
otuz Ağustos günü Dumlupınar'da yapılan savaşı doğrudan doğruya Mustafa Kemal yönetti. Tarihe Başkomutan Meydan Muharebesi geçen bu savaşta ordumuz Yunan ordusunu büyük bir bozguna uğrattı. Daha sonra da Mustafa Kemal Paşa'nın ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emriyle Ege ve Marmara kıyılarına doğru kaçan düşman takip edilmeye başlandı. Burada da dağılan ve İzmir'e doğru çekilen Yunan birliklerini takip ve imhasına, e, imhasında süvarinin önemli hizmetleri olmuştur. Fotoğrafta Türk Süvari Birliği'ni gösteriyor. Türk birlikleri aralarında Yunan ordusu başkomutanı General Trikopis'in de bulunduğu çok sayıda Yunan askerini esir alarak dokuz Eylül'de İzmir'e girmişti. Burada da esir alınan Yunan generali Kimon Digenis ve askerleri Alaşehir kampına götürürken görüyoruz. Bu arada Eskişehir yöresinde kuvvetlerimiz de Bilecik, Bursa, Balıkesir ve Bandırma'yı kurtardılar. Böylece on sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihi itibariyle Batı Anadolu'da tek bir Yunan askeri kalmadı. Mustafa Kemal de yanında bulunan komutanlar da dokuz Eylül gecesini Kemalpaşa'da geçirdikten sonra on Eylül'de İzmir'e girdi. Çekilen Yunan askerleri Türk köylerini yakıyor. Yunan askerleri çekilirken köyleri, kasabaları, şehirleri, köprüleri, tren yollarını yakarak, yıkarak geri çekildiler. Tabiri caizse gövde üstünde, taş taş üstünde, gövde üstünde baş bırakmaya, bırakmamak kaydıyla geri çekilmeye başladılar. Konumuzu e, sorularımızla pekiştirelim. Birinci sorumuz, Yunanlara karşı sekiz ayda dört savunma savaşı yapılmıştır. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti Sakarya Zaferi'nden sonra Büyük Taarruz için yaklaşık bir yıl beklemiştir. Büyük Taarruz için bir yıl beklenmesinde bir, ordunun eksikliklerinin giderilmesi. Evet, ordumuzun ihtiyaçları çoktu. Bunun eksikliklerin giderilmesi için zaman gerekiyordu. Özellikle uçakların alınması, ağır silahların alınması, yine piyade tüfeklerinin alınması. Bu dönemde biliyorsunuz İtalyanlardan ve Ruslardan temin edilmiştir. Ayrıca Kurtuluş Savaşı'nda Hindistan Müslümanlarından gönderilen yardımlarında faydası çok olmuştur. Saltanatın kaldırılması, Saltanat bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde kaldırılmıştır. Üçüncü, e, orduya taarruz için eğitim verilmek istenmesi. Evet, ordu çünkü e, Ordumuz halktan toplanmıştı ve eğitilmesi gerekiyordu. Onun için de gece gündüz denilmeden eğitimi verilmesi gerekiyordu. Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçilmek istenmesi zaten Ekim ayında bin dokuz yüz yirmi Ekim ayında Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçilmişti. Hangisi etkili olmuştur diyor. Ordunun eksiklerinin giderilmesi, orduya taarruz için eğitim verilmek istenmesi. bir ve üçüncü şıklarımız. O zaman doğru şıkkımız B'dir. Başkomutan, Başkumandan Meydan Muharebesi, kumandanlık sanatı ve esnek ve idare kudretinin parlak bir başarısıdır. General Fahri Belen bu sözüyle Başkumandan Meydan Muharebesi'nin kazanılmasını aşağıdakilerden hangisine bağlamaktadır? Ee, burada Türk milletinin azminden bahsedilmiyor, Türk ordusunun gücünden de bahsedilmiyor, savaşı yöneten kumandana bağlamıştır. C, e, sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Üçüncü sorumuza geldiğimizde Mustafa Kemal taarruz için ordunun yanı sıra kamuoyunu ve meclisi de hazırlamaya önem verdi. Bu amaçla halka dağıtılacak bildirileri kaleme aldı. Bazı milletvekilleri taarruzun bir an önce yapılmasını istemekteydi. Mustafa Kemal bu milletvekillerini ordumuzun kararı taarruzdur. Fakat bu taarruzu erteliyoruz. Sebebi hazırlığımızı tamamen ikmale biraz daha zaman lazımdır. Yarım hazırlıkla, yarım tedbirle yapılacak taarruz hiç taarruz etmemekten daha fenadır sözleriyle yatıştırdı. Bu gelişmeler doğrultusunda ordu bin dokuz yüz yirmi iki yılının yaz aylarına doğru taarruza hazır hale gelmiştir. Buna göre Mustafa Kemal'in taarruzu ertelemesinin sebebi soruluyor. A. Milletvekillerinin isteklerini yerine getirmek. Zaten milletvekillerinin isteği taarruzdu. E, taarruz yapılacağını bildiriyor. B şıkkı savunma savaşı yapmak. Ee, Sakarya Savaşı'nda ordu, e, Yunan ordusu Sakarya'nın batısına çekilmişti. Artık Türk ordusu taarruza geçecekti. Bu şıkkı da eleyebiliriz. C. Taarruzu yaz aylarında yapmak. Zaten taarruz yaz aylarında yapılmıştı. Bunu da eleyebiliriz. Ordunun eksiklerini tamamlamak. Doğru cevabımız ordunun eksiklerini tamamlamak. D şıkkı. Dördüncü soru, her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bu harekat, Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihe bir kere daha yazdıran muazzam bir eserdir. Mustafa Kemal'in Türk taarruzunun önemini ifade ettiği bu sözlerden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Büyük taarruzun başarıyla netice, neticelendirilmiştir. Doğru. Çıkarılabilir. Yunanlara karşı büyük bir savunma savaşı verilmiştir. Büyük taarruz savunma savaşı değil arkadaşlar. Taarruz savaşıdır, hücum savaşıdır. Bu nedenle doğru cevabımız B şıkkıdır.
Ee, Büyük Taarruz'un kazanılmasının hemen arkasından Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalanmıştır. Ee, İzmir'in kurtarılmasından sonra Türk ordusu Boğazlar, İstanbul ve Trakya'nın geri alınması için o tarafa doğru yöneldi. Bunun üzerine İtilaf Devletleri ateşkes görüşmelerine başlama, başlama isteklerini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bildirdiler. Görüşmeler üç Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Bursa'nın Mudanya ilçesinde başlamış. Bu gördüğümüz binada. Mudanya Barış Görüşmelerine İngiltere, İtalya, Fransa ve Türkiye Büyük Millet Meclisi delegeleri katıldı. Yunanistan tarafı görüşmelerde yer almadı. Yunanistan'ı hamisi olan İngiltere temsil etti. Burada da Mudanya görüşmelerinde Türkiye'yi temsil eden İsmet Paşa'yı ve e, İtilaf Devletleri'nin devlet temsilcilerini görmekteyiz. Savaş anlaşması, e, anlaşmanın en önemli hükümleri şunlardır. on dört on beş Ekim gecesinden başlayarak Türk ve Yunan kuvvetleri arasındaki silahlı çatışmalar tamamen duracaktı. Yunanlar Doğu Trakya'yı Meriç Nehri'nin sol kıyısına kadar beş on beş gün içinde boşaltacak ve bir ay sonra bu bölgede, bölge tamamen Türk memurlarına teslim edilecekti. Bu bölge. Ee, Savaşın en önemli hükümleri şunlardır. Barışın sağlanmasına kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti sekiz bini aşmayacak şekilde jandarma erlerini Doğu Trakya'da tutabilecekti. Boğazlar ve İstanbul Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin yönetimine bırakılacaktı. İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'nin sona erdiğini, hukuken sona erdiğini kabul ettiler. Anlaşma devletleri barış anlaşması imzalayıncaya kadar İstanbul'da kalacaktı. Yunan hükümeti mütarekeyi kabul etmek istemedi. E, a, e, fakat anlaşmadan kaçındı. Fakat İngiltere, Fransa ve İtalya'dan beklediği desteği bulamayınca on dört Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde anlaşmayı imzalamak zorunda kaldı. Sonuçlarına baktığımızda Türk-Yunan çatışması sona erdi. İngiltere, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varlığını kabul etti. Osmanlı Devleti hukuken sona erdi. İstanbul, Boğazlar ve Doğu Trakya savaşılmadan alındı. Milli mücadelenin savaş dönemi bitti. Artık diplomatik dönemi başlamış oldu.
Örnek sorularla devam edelim. Osmanlı Devleti'nin hukuken sona ermesi aşağıdakilerden hangisinin sonucudur? Biraz önceki e, anlatımdan da yola çıkarak burada Mudanya Ateşkes Antlaşması olduğunu görmekteyiz. Diğer bir sorumuz, Mudanya Ateşkes Antlaşması ile Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası sona ermiş ve kalan toprakların barış anlaşmaları ile korunma dönemi başlamıştır. Buna göre Mudanya Ateşkes Antlaşması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Silahlı mücadele dönemi sona erdiğine ulaşabiliriz. Konumuz sona ermiştir arkadaşlar. Gireceğiniz L G S sınavında başarılar dilerim.